Bir ay boyunca sizi yalnız başına bıraktığım için çok özür dilerim hepinizden. Ama yapacak bir şey yok. Bazı kuralları bokunu çıkarttığımız için ben de sizden özür dilerim, artık yapacak bir şey yok. Ama bir ayın sonunda tekrardan sizlerle birlikte görüşmek, bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Seviyorum sizi. Bundan sonra paso beraberiz. Bonaf Bonafagalus Binilagus Aminagus Bonafanos Termos Sus Amongus. Öleceğim, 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 öleceğim. Amına koy, delireceğim ya.
Kahveci. Nerede kaldı lan? Kardeş, herkese önüm doy. Sergili yok. Kahveci yandılar bak.
Şu küçücük parmakları arasında taşı böyle kibar kibar tutuyor ya, böyle küçücük parmaklarıyla. Onu oradan alacağım böyle. Temiz temiz tatlı tatlı tutuyor, bir de uzatıyor. Bak işte bak, yaklaştırmaya çalışıyor. <laughs> Çok iyi.
Every day I'm hustling, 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 hustling.
Ay.
Back from Garner.
Racon, racon.
A millionaire, I'm a young money millionaire, tougher than Nigerian hair. My criteria compared to your career just isn't fair. I'm
Öf öf.
Oğlum çıkarım dur.
Hanging on. 'Cause you are, you are the reason why my heart is still above water. And if I could, I'd get you the moon and give it to you. And if death was coming for you, I'd give my life for you.
Set postasından anasını avradını sikeyim. Demiş bana seni asla bırakmayacağım diyor. Ryder Lee ihanet etmiş sen kimsin bizim? Oğlum harbiden de güzellik ya. Şu güzel dostluk bile bitmişse bence her şey bitebilir ya. Olabilir yani böyle şeyler.
Sevgi dolu o saatleri çıldırırdım belki sevinçten. Bir gün bana dönsem geri, her şey bitmedi bitemez. Aşkımız kalmasın yarım, mutlu günler.
Oğlum elimden besledim, elimden besledim ya. Elimden besledim lan bunu.
Ebo oğlum bak yemek yemeden içiyorsun ha.
Bu çok iyi video bak.
İyi misin?
Bu arada Ebonivon kesitler kesitleri sıfıra çok teşekkür ederim. Çok güzel videolar yapıyor kardeşim benim. Gerçekten eline sağlık. Ama bazı videoları da böyle video olması için yaptığı videolar da var. Hani uğraşsa daha güzellerini çıkartacak ama böyle boş olsun öyle atayım. Bugün de bu çıksın falan dermiş gibi yapıyor. Onu şey yapma.
Hey, my head is a jungle, jungle. My head is a jungle, jungle. Is a jungle.
<coughs>
Dinle rüyalarım her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin.
İçim karardı. İçim karardı.
Git.
Yeter bu kadar set post istediğimiz. Yeter bu kadar.
Ha?
Ebonivon kendisini sevmeyen kişiye tavrı.
Beni sevmiyorsa o zaman siktir o gitsin benim sayfamdan amına koyayım ya. Sen git bir başka bir sayfaya git ya, benim sayfaya değil mi?
Ama kanka haklıyım ya. Yani bir şey söyleyeceğim. Adam şey diyor yani. Kardeşim seni hiç sevmiyorum. Bana çok samimiyetsiz. E siktir git kanka. Ya çok basit değil mi yani bu işin raconu? Yani sevmediğin, bu zamana kadar değer vermediğin bir insana zaten yardım etmek için kanalına da gelmezsin yani. Uğramazsın, sevmiyorsan izlemezsin. Yani ben hiç hatırlamıyorum. Bu zamana kadar izlediğim bir YouTube videosuna bok gibi olmuş. Dislike atıp da altına yorumlarda Allah senin belanı hiç sevmiyorum seni orospu çocuğu yazdım hatırlamıyorum ben. E ondan sonra bana laf diyorlar ya. Tabii ben bu kadar sert söylemiyorum yani bunu. Ah be abi.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım.
Ah be abi.
Power, we stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours.
Bekle dur. Size bir şey açacağım. İki dakika bir lavaboya gideceğim. Ona baka durun. Yetişeceğim hemen. Hmm. Geliyorum hemen. Geliyorum, bekleyin.
Bust it, bust it, bust it, bust it. Is you fuck? Bust it, bust it, bust it, bust it. Is you fuck? Bust it, bust it, bust it, bust it.
Nasıldı lan? on üzerinden puan verin hemen. on üzerinden puan verin hemen. Ne oldu? on, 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 on. O kadar mıydı lan? Ah be, keşke kaçırmasaydım diye. Neyse bitirelim.
Black and Samoan in my veins, my culture banging with strange.
Go.
I change the game, so what's my motherfucking name?
iki, üç, dört.
Desecration, defamation, if you wanna bring it to the masses. Face to face, now we escalating. When I have to put boots to asses. Mean on ya, like a dream when I'm rumbling, you're gonna scream, mama. So bring drama to the King Brahma. Coming at you with extreme mana.
on numara beş yıldız. Sardı.
Of of of.
O gemi mutlaka gelecek bir gün Mecnun. Mutlaka bir gün gelecek Mecnun. Ah be abi, ne gemiymiş o? Gemi de gemi, gemi de gemi. Ne var ki o gemide o kadar? Babam var Mecnun, babam.
Zoruma gidiyor amına koyayım.
Kanka sen sıkma canını, tamam mı? Yasin, Yasin
Bu ne? Bu ne? Bu ne kadar saçma bir animasyon amına koyayım, bu çok kötü.
X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real.
Gördün mü videoyu, ne kadar rezalet.
Non-stop, pop, stay still. So hard, then busy with it.
<laughs> Benimki de Allah Allah ya. Çalışmış. Ey gidi yavrum ben. Ey gidi yavrum ben. Ey gidi yavrum ben.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Sakin olun lan.
Eski klipler arkadaşlar bunlar. Kendimi buldum. Anlatın. Oy oy oy. Oğlum şu ekip de çok taşaklıydı ya. Baksana ekibin güzelliğine, Allah'ını seviyorsun. Anime boy.
Engel olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
<laughs> Ya ne, ne hala? Bir kere daha izleyeceğim. Bu ne amına koyayım?
Engel olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Be bulbula. Adamla oturup çay içersin, neler yapıyor. Bir gün kainatı elinde çeviren bir güç vardı. Ebo'nun bana yakın zamanda açıldığını duyan. Tamam. On numara beş yıldız çar.
Hold up. Wait a minute.
Açıldı açıldı kanka. Belki günün birinde iki yüz bin takipçisi olacak Ebo'ya bir sözüm var. Sıktı yeter kanka.
Benimle sevgili olmak için üç kural. bir. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yiyemiyorum. Sen yiyeceksin. iki. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. Üç. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın.
İşte bu bak.
Böleceğim, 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 böleceğim.
Tak!
Da partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellir e seppellire lassù in montagna. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e seppellire lassù in montagna.
Tertemiz video. Oy mu? Ne olmuş buna? Ananı sikeyim. Şap.
İzleyelim. Ulan tatile bir baktık. Bizim tatil Polonya pornosu gibi.
Var. Tamam et de iki tane et yani beş yüz tane.
<laughs>
Oldu lan.